Atakan, ön tarafın tasarımına bir baktığımızda neler paylaşabilirsin? Güzel bir ekran var, 21 inç.
Şimdi şöyle i-cockpit dediğimiz patentli bir tasarımımız var. Gördüğünüz gibi, sizin de söylediğiniz gibi 21 inçlik bir ekranımız var. Burası multimedya, burası da kadran olarak kullanılıyor.
Tamam. Bu kısma dokunamıyoruz. Burası
Evet, buraya müdahale edebiliyoruz.
dokunmatik.
Bunların kısa yolları olarak da iToggle dediğimiz kısa yollarımız mevcut.
Tamam. Buradaki kısa yolları değiştirebiliyorduk.
Evet, kişiselleştirebiliyoruz.
Öyle değil mi? 3008'den hatırlıyorum. Bu ekran da 3008'de aynı.
Evet. Evet, aynı ekranı kullanıyorlar. Bunlar da
Güzel bir tasarım var. Havada duruyor gibi.
evet, iç mekan ambiyans aydınlatması ekranın altından devam ediyor.
Tamam.
Göğüsten devam ediyor. Kapı kollarına ve
Ambiyans aydınlatma 8 farklı renk.
8 farklı rengimiz var.
3008'de de aynı. 3008'de zannediyorum şeyde yok. Arka kapılarda yok.
Arka kapılarda yok.
Tavanda yine var 3008'de.
Tavanda yine var mevcut. Onun haricinde burada kablosuz şarjımız, yine klima için kısa yollarımız, sürüş modumuz, dörtlü flaşörümüz, ses açma kapama,
Aha. Bu kısım çok başarılı. Çok başarılı buluyorum 3008'de de. Burada kullanılan kumaş leke tutmuyor biliyorum, temizleniyor.
leke tutmaz ve kolay silinebilir.
Çok da şık duruyor.
Burada da ince bir düşünce var. Bu aracı bir aile aracı olarak tasarladıkları için bir ev ambiyansı yaratılmak istenmiş. Bu sebepten dolayı da böyle bir kumaş tercihinde bulunulmuş.
Burada çok saklama alanları güzel.
Saklama alanlarımız gayet ideal.
Burada bir soğutma da var zannediyorum.
Arkaya klima menfezi arkaya da gittiği için bu kanaldan da geçerek bir havalandırma, soğutma etkisi yaratıyor.
Tamam. Burada bardaklıklarımız var.
Burada da evet.
Burada bir gözümüz var.
Burada da bir saklama alanımız mevcut. 2 adet Type-C girişimiz mevcut. Ayrıca şurada da 12 voltluk bir çakmaklıklı şarj girişimiz mevcut.
Süper. Bir de torpidoya bakalım.
Evet, torpidomuz.
Flop kaplı.
Evet, ses yalıtımından sebep bu şekilde.
Gayet şık gözüküyor. Atakan, motora bakıp sürüşe geçelim. Yandık zaten arabanın içinde.
Hay hay.